Samsun Seyit Kutbettin Camii Haziresinde Yelkencizade Ömer Efendi'nin kabrini inceleyeceğiz. Yelkencizade Ömer Efendi aslen Trabzonlu, Osmanlı'da hayriye tüccarından birisi. Hayriye tüccarı demek Osmanlı'da Müslüman tebaanın önde gelenlerinin hayırlı işler yapması, ticaretle uğraşması, daha sonra fakire fukaraya yardım etmesi, fabrika kurması vesaire gibi işlerden bahsediyor. Osmanlı'da hayriye tüccarı olabilmek için belirli vasıflar var. Doğru sözlü olması lazım, çalışkan olması lazım, dürüst olması lazım, fakir fukarayı gözetmesi lazım, insanlara yardımcı olması lazım, şehrin imarı üzerinde durması lazım. Bunun gibi konular var. Sultan Abdülaziz Han'ın son döneminde hayriye tüccarlığı kaldırılmış. Zaten Yelkencizade Ömer Efendi'nin kabri de o yıllara tekabül ediyor. Kabir taşına bakarsak büyük bir şahidesi var. Şahidesinde önemli bilgiler var. Üst kısmına bakarsak hu lafzı var. O demek Arapçada Allah Teala'ya ithaf edilmiş. Alt kısmında da Sadıkul Makal diyor. Yani Sadıkul Makal demin dediğimiz gibi güvenilir sözlü, doğru sözlü manasında. Sahibi hüsnü hal, hüsnü hal sahibi, güzel hal hareket sahibi manasında. Muhibbu fukara yani fakir fukarayı gözeten, onları seven, onlara yardım eden. Mütevekkili hüda, Allah Teala'dan başına ne gelirse ticarette kar da gelse, zarar da gelse tevekkül eden, boyun eğen manasında. Faruk-u hayrı şer, hayır ve şerrin arasını bilen, yani ticaret yaparken helal ve haramı gözetip ona riayet ederek çalışan manasında.
Haluku beni beşer, yani insanoğlunun ahlaklısı, hayırlısı manasında, ticarette ahlaklı iş yapan anlamında. Daha sonra buraya kadar Hayriye Tüccarı'nın vasıflarını anlattı. Son kısmına gelince Yelkencizade Ömer Efendi'nin künyesi var. Trabzoni Yelkencizade Ömer Efendi diyor. Aslen kendisinin Trabzonlu olduğu, daha sonra Samsun'a yerleştiğini anlıyoruz. Burada ölüm tarihi olarak 1290 tarihi var. Bu da günümüzün miladi takvimine göre 1874 yıllarına tekabül ediyor. Yani aşağı yukarı 150 yıllık bir kabir taşı. Alt kısmında bu taşı yazan kişi imzasını atmış. Nemakuhun Mısrızade diye bir imza var. Yani Mısrızade isimli birisi bu kabir taşını yazmış.
Yelkencizade Ömer Efendi'nin mezarı mermer malzemeden tasarlanmıştır. Manzume kısmının anlatılmasından sonra şimdi süslemelere değineceğiz. Yelkencizade Ömer Efendi'nin mezarı 4 bölümden oluşmaktadır. Lahit, lahit kapağı, baş taşı ve ayak taşı. Baş taşı ve ayak taşı üstüvani yani silindirik formda hazırlanmıştır. Süslemeler kabartma olarak tasarlanmıştır. Ayak taşı ve baş taşı lahit kapağının üzerine oturtulmuştur. Bir kaydı üzerinde yükselmektedir. Bir bilezik şeklindeki silme ile hareketlendirilmiştir. Onun hemen üzerinde ise akantus yaprakları yer almaktadır. Antik çağda çok sıkça kullanılan bir süsleme unsurudur akantus yaprakları. Özellikle Yunan sanatında. Akantus yaprakları belirli bir yükseklikten sonra dışarı doğru kıvrılmaktadır. Akantus yaprakları simetrik olarak sıralanmıştır. Hemen aralarında ise damla motifi yer almaktadır. Şöylece bir baktığımız zaman aslında burada barok bir vazo oluşturulmaya çalışılmıştır. Lahit kapağı silmelerle hareketlendirilmiştir. Lahitte ise hemen üst kısmında bir bordür şeklinde antik Yunan sanatında çok kullanılan akantus yapraklarını görmekteyiz. İncelediğimiz bir kaynakta 2000 yılında Ömer Efendi'nin ayak taşının aslında sağlam olduğunu, 2002 yılında ise kırılmış vaziyette olduğunu görmekteyiz. Yine mezara yakın bir yerde zeminde monte edilmiş durumda.
Ayak taşının ziyaretçiye bakan arka yüzünde bir kandil motifi yer almaktadır. Yelkencizade Ömer Efendi'nin hayriye tüccarı olduğunu, hayriye tüccarların hayır işleri yapan, fakir fukarayı gözeten kişiler olduklarını daha önce belirtmiştik. Mezar taşlarına işlenen kandil motifleri ilahi ışığı sembolize etmektedir. İşte tam burada ayak taşına işlenen kandil motifinin Ömer Efendi'nin hayattayken yaptığı hayırların ahiret hayatını aydınlatacağını, bu kişinin hizmet ve ibadet ehli olduğunu sembolize etmektedir.